Kimse kimsenin kaşına gözüne bakmıyor artık. Parasına bakıyor.
Evet hocam. Bir de hocam burçlara bakıyorlar hocam.
Yani burçlardan bakıyorlar.
Mesela ben izleyicilerimize sormak istiyorum.
Peki.
Burçlara inanıyor musunuz?
Ya önceden inanmıyordum ama sonradan inanmaya başladım biraz.
Peki yani eşinizle uyum yok diye, burç uyumu yok diye boşanır mısınız?
Boşanmam.
Siz? Siz ne düşünürsünüz?
Ben fazla inanmıyorum <laughs> burçlara.
Siz? <laughs>
Ben günlük burç yorumuna bakıyorum mutlaka. <laughs> Ona göre hani nasıl ilerliyor.
Bugün baktın mı? Ne yazıyor bugün?
Baktım hocam.
Dur bakalım.
Bugün çevrende yakın arkadaşlarına dikkat et yazıyordu.
He.
Daha ediyorum ama bir şey <laughs> görmedim.
Şimdi ya Ayşe Hanım'la Tansu Hanım'a dikkat et sen şimdi de.
<laughs> Dikkat ediyorum.
He.
Ya hocam şey hani ya hevesim var biraz, evet takip ediyorum. İşte yükselenimle kimle daha iyi anlaşıyorum falan diye ona göre seçim yapmışlığım oldu. Pek de yani aslında yani doğru da çıkmışlığı var, yok değil. Yani var da.
Evet hocam, niye sordum biliyor musunuz hocam? Şimdi bir haberimiz var. Haberde bir hanımefendi 10 yıl sonra eşinin İkizler Burcu olduğunu öğreniyor ve boşanma davası açıyor. Haberi izleyelim.
İdeal eş için herkesin bir kriteri var. Kimi dış görünüşüne bakıyor, kimi kişiliğine.
Ancak son günlerde sosyal medyada paylaşılan bir gönderi gündem oldu. Eşiyle 11 yıl boyunca evli kalan kadın kocasının İkizler Burcu olduğunu öğrenince boşanma davası açtı.
Yok artık böyle bir şey. Gerçekten şok oluyorum yani. Saçma bence ya, ikizlermiş. Ya kova da olabilirmiş. Başka bir şey de olabilirmiş yani.
İkizler burcuyla olmaz. Boşanmakta haklı. Terazi burcu kadınıyla asla olmaz. Aslan kadınıyla da olmaz. Çok egolu oluyorlar. Asıl Türk kızlarıyla olmaz ya.
Sokaktaki vatandaşın görüşü farklı. Burç önemli diyen de var, inanmayan da.
Haberi de izlemiştiniz hocam, biliyorsunuz. Hanımefendi 10 yıl sonra eşinin İkizler Burcu olduğunu öğrenince boşanma davası açtı. Burçlara inanmalı mıyız hocam? Direkt soruyorum size. Buyurun.
Falcıya inanıyor musunuz?
Ona inanmamamız lazım zaten hocam.
Size suya üflüyor, suya bakıyor. Efendim gelecekle ilgili sizde muska var diyor, başınıza şu gelecek diyor. Astroloğa gidiyorsun, astrolog da diyor ki oku üfle suyu iç. Ne farkı var? Değişen bir şey var mı? İkisi de ilmi nereden alıyor? Kafasından. Yani ikisinin de tahsilini biliyor musunuz? Siz mesela gazeteleri okudunuz değil mi? Burçları yazıyor. Yazan kim? Burç yorum. He, burç yorumcusu. Yazan burç yorumcusu mesela. Yorumu yazanı biliyor musunuz? Tanıyor musunuz? Nereden tanıyacaksın? Tahsilini biliyor musun? Bilmiyor. Onu nasıl yazmış? Onu da bilmiyorsun. Kim yazmış, niye yazmış bilmeden nasıl inanıyorsunuz?
Tamam fala evet inanmıyoruz.
Falla bu da modern fal. Aynı şey.
Hocam hani bu doğduğun saate göre işte gününe göre ona göre yorumlanıyor ya onunla.
Ya ana karnında biraz daha fazla tepinseydin daha erken doğacaktın.
Yani işte diyoruz mesela ya ama şey hanımefendi söylemiş ya eşim ikizler burcu diye. Doğru söylüyor. Benim eşim de öyleydi, eski eşim.
He.
Eski oldu. İkizler burcu çok fena hocam. <laughs>
Evet hocam, haberde var ama seyircilerimiz de Pınar mıydı isminiz?
Yani evet, İpek.
Ha, İpek Hanım da öyle, eşi İkizler Burcu olduğu için.
Ben kovayım mesela, tamamen duygusalımdır.
Şimdi bak İpek Hanım, falcı şunu söylüyor. Fala eskiden elini açıp baktırırlardı. Yaptırdın mı öyle hiç? Bu ta İslam'dan önce varmış ya.
Ya olabilir. <laughs> Düşündüm mü?
Daha Müslümanlık gelmeden 1500 sene önce koca karılar böyle eline bakıp kaderini okurlarmış. Dinimiz bunların hepsini kaldırdı.
Evet.
Akla uygun, mantığa uygun, fıtrata uygun. Allah bize kitap gönderdi. Dedi ki onlar boş şeyler. Bilemez insanlar geleceğiniz sizi. Falcılığı kaldırdı. Astroloji dediğiniz şey yıldıza bakarak, doğum gününe bakarak, ismine bakarak senin kaderinle ilgili bir şey söylüyor. Böyle bir bilim yok.
Evet hocam, onda aslında hemfikirim de.
Böyle bir bilim yok. Bir, bunlardan hareketlerinden bir takım kırıntı bilgiler olsa bile doğru değil. Doğru olsa bile o senin yazan kişinin bunların ilmine vakıf olduğuna dair elinde bir belgesi yok. Senin de bir belgen yok. Kim yazdığını bilmiyorsun. Kim yazdığını bilmeden birisi size söz söylüyor, siz onun tesiriyle hareket ediyorsunuz. Yani İkizler Burcu diyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki şimdi hangi ay İkizler Burcu?
Haziran'da doğmuştu.
Haziran mı İkizler Burcu?
Yani benim iş öyleydi.
Peki Haziran'ı İkizler Burcu diye sayan kim? Ben yeni bir burç haritası yapsam kendime, size Mayıs'ı İkizler Burcu yapsam, bunlarla biz oynayabiliriz.
Ama hocam artık bu kabul edilmiş ya, herkes böyle biliyor.
Kim kabul etmiş? Kim kabul etmiş?
Şimdi soralım birine mesela.
Ama bak,
Yani mesela ben Şubat'ta kovayım. Şimdi Şubat'ta Başak olmaz.
tasdik edilmiş şeyler değil ki bunlar. Yani felekiyatın hareketleriyle benim yapacaklarım eğer doğrudan alakalı olsaydı ben Allah'a şöyle derdim. Benim felekiyattaki burcum böyle, ben başka türlü davranamazdım. Allah Teala diyor ki ben size iyiliği de kötülüğü de seçme kabiliyeti verdim. İstersen iyi davranabilirdin. İsterse kötü davranabilirsin. Şimdi biz burada yıldızlara bakarak kaderimizi oynuyoruz. Muskacının söylediğiyle astroloğun söylediği arasında hiçbir fark yok. Sadece birisi cicili bicili söylüyor, diğeri daha ilkel söylüyor.
Aslında doğru, şuna hemfikirim. Ona baktığımız zaman evet.
Sonuçta kaderinizi okuyor sizin. Yani kader bilinmez.
Yani onu okuduğum zaman mesela etkilenmiyor değilim. Hani aslında günü ona göre aa işte öyle bir şey olacak mı acaba gibi.
Ya insan bak insan inne beyanı lesihran. Her söz insanı etkiler.
Evet.
Ben şimdi sana şöyle desem, o kadar kalbi temiz bir insansın ki, o kadar güzel bir duyguların var ki, sen şimdi gevşedin, değil mi? Ya ne kadar Nokta nokta.
Ben
Buna da inanılır mı desem çöktün. İnsan her sözden etkilenir.
etkileniyorum.
Falcının söylediğiyle burçlara bakanların söylediği aynı şeydir. Hiç değişmez.
Aslında hocam
Falcı şöyle söylüyor bak. Uzun mu dese kısa mı dese o gün size ait bir şey vardır.
aslında güzel şeyler duymaya ihtiyacımız var bence.
Tabi.
Ondan dolayı da olabilir. Ben şahsen öyleyim ya.
İşte o zaman yapacağımız şu İpek Hanım.
Evet.
Bize faydası olmayacaklardan bu beklentiye girmeyeceğiz. Gerçek sahibimiz Allah. Biz Allah'tan isteyeceğiz.
Babam da çok kızıyor. Saçma sapan şeylere bakıyorsun.
Tabi.
Elini aç da Allah'tan iste diyor.
Tabi Allah'tan iste.
Doğru yani.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bak adam uyarıyor, görüyor musun? Fazla da <laughs>
Sağ olsun beyefendi. <laughs> Teşekkürler.
uyarıcılar gelir yoksa.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.